Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün sizlere muhallebili kadayıf tatlısını paylaşıyoruz. Umarız beğenirsiniz. İlk önce 100 gram margarini bir tavaya alalım ve eritelim. Eriyen margarinin içine 5 yemek kaşığı şeker ve ufaladığımız 300 gram tel kadayıfını ekleyelim ve kavuralım. Kavurduğumuz kadayıfın içine 1,5 su bardağı dövülmüş cevizi ekleyelim ve karıştıralım. Muhallebisi için 1 litre süt, 1 yumurta sarısı, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı un bir tencereye alalım ve güzelce katılaşana kadar karıştıralım. Pişmiş olan muhallebinin içine bir paket vanilya şekeri ve bir kutu sıvı krema ekleyip güzelce çırpalım. Borcamımızın içine kadayıfın yarısını yayalım. Ardından muhallebimizi üstüne dökelim. Ve son olarak da geri kalan kadayıfı da üstüne dikkatli bir şekilde yayalım.
Tatlımız dolapta 2-3 saat bekledikten sonra servise hazırdır. Şimdiden ellerinize sağlık ve afiyet olsun.